Aytunç Bentürk Dans ve Müzik Akademisi olarak pandemi sürecinde aldığınız önlemler nelerdir? Bundan sonraki derslerimiz nasıl işleyecektir?
Aslına bakarsanız e, Aytunç Bentürk Dans Akademi olarak pandemi öncesinde de biz e, çok ciddi anlamda büyük önlemler alıyorduk okulumuz olarak. Neler yapıyoruz? Bir kere okulumuz her gün baştan aşağı temizleniyor. Ve e, en ince ayrıntısına kadar özellikle ellerin dokunduğu noktalar, yani işte kapı kollarıydı, bataryalardı ve bilimum dokunulabilen her yeri muhakkak çok iyi bir şekilde temizliğini gerçekleştiriyoruz. Kapı girişine bir dezenfekte havuzu koyduk. Yine Sağlık Bakanlığı'nın önermiş olduğu ürünleri kullanıyoruz dezenfektan olarak da. Ayaklarımızı buraya sildikten sonra içeriye girdiğimiz anda okulun dört bir tarafında kapı girişinde olmak üzere temassız el dezenfektanlarımız var. Ee, içeri girecek olan öğrencilerimizi kesinlikle maskesiz içeri almıyoruz ve muhakkak e, ateş ölçerle öncelikle ateşlerini ölçüyoruz. otuz sekiz derecenin altında olmaları gerekiyor içeri girmeleri için. Aynı zamanda uyarı levhalarımız okulumuzun her tarafında asılı. Yine abda olarak kendi maskelerimizi yaptık. E, çift katlı, terletmeyen özel bir kumaştan e, ürettirdik bunları. Yine isteyen öğrencilerimize bu maskelerimizi temin ediyoruz. Bu maskelerimizden veriyoruz. E, elimizden geldiğince e, güzel bir çalışma yapmaya gayret ettik. E, çok güzel bir şekilde planladık. E, hatta birçok buraya gelen sağlık personeli var, doktorlar var. Diyorlar ki yani hocam e, sizin aldığınız önlemler bizim hastanemizde yok falan diyorlar. <laughs> Bu da çok hoşuma gidiyor. Dezenfekte konusunda bizim senelerdir çalıştığımız şirketlerimiz var. Bunlardan bir tanesi M F Dezenfekte ve Entomix şirketleri. Her ikisi de bizimle birlikte bu e, okulun içerisinde çalışıyorlar. M F her hafta gelip bizim ulaşamadığımız noktaları U L V cihazıyla püskürtme, buharlama yöntemiyle nanoteknolojiye uygun bir şekilde dezenfekte ediyor. Entomix ise Sabancı Üniversitesi'nin bilim adamları tarafından geliştirilen antimik bir e, ürün var. Bütün dünyaya e, sundukları bir ürün. Bunu tuttukları yerlerde bakteri, mikrop, virüs barınamıyor, tutunamıyor. Çünkü antimik bir kalkan oluşturuyor. Covid on dokuzun ailesinden bilinen SARS'ta yani onu yok ettiği gözlemlenmiş bir ürün ve normalde üç ay etkisi oluyor. doksan gün boyunca onu bir kere sürdüğün zaman doksan gün boyunca herhangi bir şey bir daha sürmene gerek yok. Ama biz her ay, biraz abarttım, her ay çağırıyorum. Gayet de güzel, gayet de memnunum.
Sadece onlar kalmıyoruz. Biz kendi U L V cihazımızı aldık ve yine Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği ürünlerle okulumuzu günde iki kez, bazen çok yoğun olduğu günlerde günde üç kez U L V cihazıyla nanoteknolojiye uygun püskürtme e, dezenfektesi yapıyoruz. Bu arada tabii bunlarla da bitmiyor. Okulumuza çok ciddi anlamda büyük bir e, yatırım yaparak ultraviyole ışını aldık. Ultraviyole ışınımız okulumuz kapandıktan sonra her bölgede, her salonda, her soyunma odasında, işte müzik odalarında e, yarım saatlik aralarla uygulama yapıyoruz. Ultraviyole ışınımız e, uluslararası akreditasyona sahip I V D sertifikalı in vitro diagnostik, yani hani bu vücut dışı tanı üreten laboratuvarlarda kullanılan sterilizasyon cihazı. Her türlü mikroorganizmayı, mikrop ve bakterileri, virüsleri böyle çalıştırdıktan sonra ortadan ikiye ayırarak parçalıyor. Okulumuzun havalandırma sistemi zaten geldiğinizde de görmüşsünüzdür muhtemelen. Okulumuzun e, dört bir tarafı camlarla çevrili ve hatta e, bahçe salonumuz direkt gökyüzüyle bağlantılı, yani her tarafı açık. E, daha çok derslerimizi de zaten bahçe salonumuzda yapıyoruz. Ama e, her şeye rağmen yine çözüm ortaklarımızdan Kartel Havalandırma Şirketi ile e, çalışıyoruz çok uzun yıllardır. Ee, okulumuzun içerisindeki havalandırma sistemimiz on bin metreküplük bir direkt emiş gücüne sahip e, ve sessiz çalışan e, havalandırma sistemidir. Bu havalandırma sistemi aynı zamanda yani çok güçlü. Bir kere niye bu kadar güçlü yaptık dediğim zaman ben Akan Bey'e bir gün anlarsın hocam demişti. Hakikaten o gün bugünmüş yani. Ee, daha böyle ağzınızdan nefes verdiğiniz anda yukarıya doğru çekiyor, öyle söyleyeyim. Çünkü biz kapılarımızı açamıyorduk. Kapıları açmak için E, altlara menfez yaptırmak zorunda kaldık. Bu arada havalandırmamız içerideki havayı alıp dışarıya yine filtreme yöntemiyle e, temizleyerek atıyor. Hani kirli havayı direkt gökyüzüne vermiyoruz okulumuzdan çıkan havalandırmayı da.
Hocam öncelikle aldığınız önlemler için çok e, teşekkür ediyoruz. Bir ABDA ailesi üyesi olarak da ben de çok mutluyum. E, her şey çok güzel olacak. İnancımız, umudumuz bu yönde.